Kanalımdan, mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün güzel bir ana yemek tarifim olacak. Özellikle misafir sofralarınızın baş tacı olacağına emin olduğum bu tarifi sizlerle buluşturmaktan mutluluk duyuyorum.
Tarifi tüm detaylarıyla paylaşıyor olacağım. İyi seyirler.
Öncelikli olarak iyice ısıttığım tencerenin içerisine küp küp doğradığım tavukları ilave ediyorum ve suyunu salıp çekinceye kadar ara ara karıştırarak pişiriyorum. Suyunu çektikten sonra içerisine üç dört yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Tereyağını da ilave edip bir iki tur kavuruyorum. Birazcık tavukların kızarmasını istiyorum. Küp küp doğradığım soğanları da ilave edip soğanlar yumuşayıp hafif pembeleşinceye kadar ara ara karıştırarak soteliyorum. Yemeklik küp küp doğradığım kapya biberi, yeşil biberi ve havucu ilave ediyorum. Tekrar bir iki tur soteliyorum. Hafifçe sebzelerin yumuşamasını istiyorum. Burada artık baharatları ve domates salçasını ilave ediyorum ama bu kısmı video çekmemiş. Ekledikten sonra görüntümüz bu şekilde. İç harcımız hazır. Şu haliyle bile gerçekten çok güzel oluyor. Ee, isterseniz milföy çanakları hazırlayıp bu iç dolguyu milföy çanaklarına da yerleştirebilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli bir tarif çıkıyor ortaya.
Krebi hazırlamaya başlıyorum.
Krep için tüm malzemeleri şöyle bir smoothie blenderımın içerisine koyup tek bir bızla hızlıca hazırlıyorum. İsterseniz çorbayı çektiğimiz blender'ı da hızlı bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Biliyorsunuz krepler bazen topak topak oluyor. Bu topak topak görüntüyü bu tarz smoothie blender'la sıfıra indirebilirsiniz.
Hazırladığım krebin kıvamı bu şekilde. Detaylı malzeme listesini videonun hemen altına ekliyor olacağım.
Krep için yanmaz yapışmaz bir tava kullanıyorum. Çok az sıvı yağ ekleyip bir yumurta fırçası yardımıyla her yerine yayıyorum. Ve tavanın genişliğince krep hamurumdan kepçe ile tavaya koyuyorum ve hızlı bir şekilde yayıyorum.
Bir tarafı kızarınca hemen diğer tarafını da çeviriyorum. İki tarafı da kızardıktan sonra kreplerimi tavadan alıyorum. Tüm krepler bitene kadar bu işlemi tekrarlıyorum. Toplamda tavanızın büyüklüğüne göre altı veya yedi civarında krep çıkıyor bu tariften.
Artık
Krepleri sarma aşamasına geçebiliriz. Bir çorba kasesinden yardım alarak bu şekilde krepleri ortalayarak kaseye yerleştiriyorum. Hazırladığım iç harçtan koyup videodaki gibi sarmaya başlıyorum. Dilerseniz farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Kenarlarını kapattığım krep sarmayı dikkatli bir şekilde ters çevirip fırın tepsisine alıyorum. Bazılarının içerisine bu şekilde peynir de koyabilirsiniz.
peyniri,
Çeçil peyniri veya eriyen herhangi bir peynir kullanabilirsiniz. Tamamen inisiyatif size kalmış. Diğer yandan beşamel sosumu hazırlamaya başlıyorum. Bu beşamel sos tarifini fırın makarnada veya beşamel sos kullanılan herhangi bir tarifte kullanabilirsiniz. Çok lezzetli. Birçok tarifte kullanabileceğiniz kolay bir beşamel sos tarifidir. Tereyağı cızırdamaya başlayınca unu ilave ediyorum ve çok harlı olmayacak ateşte un kokusu çıkana kadar kavurmaya başlıyorum.
Unun kokusu çıktıktan sonra sütü bir yandan azar azar ilave etmeye başlıyorum. Burada aman dikkat topaklanma olmasın. Sütü birden boca etmeyin. Yavaş yavaş dökün ve diğer yandan da karıştırmaya devam edin. Göz göz olup kaynamaya başlayıncaya kadar karıştırmayı bırakmıyoruz. Ve kaynadıktan sonra artık ocağın altını kapatıyorum ve beşamel sosunu ocaktan alıyorum. Beşamel sosun soğumasını beklemeden krep sarmalarının üzerine eşit olacak şekilde dökebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli, harika bir tarif oluyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz ufak bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Olarak üzerine kaşar peyniri serpiştirip yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişmeye gönderiyorum. Kaşarlar eriyip kızarınca artık fırından alabilirim. Gerçekten harika görünen bir ana yemek tarifi. Umarım beğenmişsinizdir. Hemen hızlıca iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Umarım beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup zil butonuna basarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Yeni, farklı, bol lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.